Selamun aleyküm arkadaşlar, Aslan Şampiyon T V'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Galatasaray beşte beş yaptı arkadaşlar. beşte beş yaptı. Bunun anlamı şu: beşte beş, on beş puan, on dört gol, on beş, on dört mü? on beş gol. Ha bu arkadaşlar, şimdi hemen size şunu söyleyeyim. Bu akşam, bu akşam hani kendin pişir kendin yap diye hep yapıyorduk ya. Dolayısıyla bu akşam kendin pişir kendin ye'den biraz dışarı çıktım. Genç bir arkadaşım var, e, kardeşim e, Görkem var. O bana şimdi eskiden Ordu'da yardımcı oluyordu zaman zaman. Şimdi kendisi burada olduğu için iyi de bir Galatasaraylı. Bu akşam e, maçı beraber seyrettik. Şimdi geçti. Zaten bu işleri de iyi biliyor. E, çekme işini de, konuşma işini de, yapma işini de iyi bildiği için şimdi kameranın arkasına geçti. Abi dedi ben çekerim dedi. Ben de o kadar rahatım ki şimdi ben konuşacağım. Gördüğünüz üzere Görkem size üç yıldızı gösterecek. Hani bazı arkadaşlar diyor diyor abi dört yıldızlı. Ben diyordum ki işte açı dört yıldız, beş yıldız. Şimdi dört yıldızı gösterir, beş yıldızı gösterir. İCARDİ forma, İCARDİ imzalı formayı gösterir. Ekrandakileri yaklaştırır, uzaklaştırır. Böyle bir lükse artık sizleri alıştırma durumumuz olacak. Hatta Görkem dedi ki abi dedi gerekiyorsa dedi canlı yayın bile yaparız dedi. Yani beni gaza getiriyor. Bundan sonra hiç belli olmaz arkadaşlar. Bir bakarsınız canlı yayınlarda bile birlikte oluruz. Bu akşam biraz böyle apar topar oldu ama bundan sonra bir takım güzellikler düşünüyoruz. Ekranda görüyorsunuz. Galatasaray Eyüpspor'u arkadaşlar iki sıfır mağlup etti. Galatasaray bildiğiniz üzere üç üç dedi. Sonra bir dörtledi. Sonra bir üç yaptı. Biraz e, skorda azalmaya gitti. Bu defa iki golle noktayı koydu. Eyüpspor'u iki golle geçti. Atatürk Olimpiyat, Olimpiyat Stadında oynanan karşılaşmayı Galatasaray iki sıfır kazandı. Hemen maçın genel bir özetini yapacak olursak arkadaşlar şöyle bir tablo çıkıyor. Biz şimdi e, Görkem vardı seyrederken, benim kardeşim hasta Galatasaraylı, o vardı, birlikte seyrettik tabii. Kardeşim biraz amigo yalnız, onu size söyleyeyim. Hiç sakin değil. Hatta gol olduğunda benim kucağımda kedolardan biri vardı. Bir bağırdı. Kedo var ya resmen bacağımı tırmaladı korkudan, salonun içerisinde dört tur falan attı arkadaşlar. Şeyden daha çok sevindi. İCARDİ gole sevindi ya. Icardi'den daha çok sevindi kedi. Odanın içerisinde böyle bir tur attı. Her neyse şimdi bu ayrıntıdan sonra böyle maçı güzel keyifle falan seyrederken sıkıntı şuydu arkadaşlar. Ya kardeşim bu Galatasaray, biz hani şöyle Galatasaray çıkacak ilk on beş dakikada yirmi dakikada iki tane üç tane saplayacak, bu maç bitecek. Ondan sonra al gülüm ver gülüm. Zaten biliyorsunuz ayın on sekizinde oynanacak olan Şampiyonlar Ligi maçı var. Frankfurt maçı, maçı var. Onun için e, iş rolantiye alınacak diye düşünüyorduk ama pek de düşündüğümüz gibi olmadı. Aslında Galatasaray arkadaşlar çıkabileceği en güçlü kadroyla çıktı. Şimdi kalede İlk defa Uğurcan oynadı. Bunu da hemen söyleyelim. Uğurcan arkadaşlar e, Olimpiyat stadında ilk maça çıktı. Aynen Muslera gibi. Muslera'da yıllar yıllar önce bir Başakşehir maçıyla e, Olimpiyat stadında Galatasaray formasını ilk defa giyiyor. Bu arada hemen Uğurcan'ın da burada vardı arkadaşlar. Şöyle güzel bir e, fotoğrafı var yine e, şeyden e, maçtan. Başka yine Uğurcanlı, evet şöyle güzel. Yani şöyle söyleyelim, forma yakışmış Uğurcan'a, boylu postu maşallah dalyan gibi de çocuk arkadaşlar. Bildiğiniz üzere beş yılda mukavele imzaladı ya. E, ha bu arada arkadaşlar İlkay da ilk defa sahaya çıktı. Görüyorsunuz zaten İlkay'la Uğurcan'ın birlikte böyle. İlkay ne demiş? Uğurcan kardeşimi de tebrik ediyorum. Karakter olarak da çok özel. Bizim için çok değerli. İnşallah hep birlikte galibiyetler kutlarız demiş arkadaşlar. Şimdi bu demek istediğim şu: Uğurcan, diğerleri hepsi son derece arkadaşlar heyecanlı, coşkulu bir maçtı. Ama tabii maçın heyecanı var ama maçta beklenen gol olmayınca az önce de söylediğim gibi kadro Uğurcan, Şalay, Sanchez, Abdülkerim, Eren, Torreira, Sara, Zane, bazı arkadaşlar Zane mi Sane mi? Arkadaşlar Almanca okunuşu Zane. Bunu da burada söyleyeyim size de bana birileri ahkam kesmesin. Ve İlkay, Yunus, İCARDİ. Şimdi bazıları ne diyordu? Icardi'nin kilosu vardı, oynasında oynamasında falan ahkam kesiyorlardı. Aslına bakılırsa Icardi'nin kilosu milosu hiç önemli değil. Yeter ki siz İlkay'a ceza sahası içerisinde top atın. İlk e, Icardi'yi ceza sahası içerisinde topla buluşturun. İCARDİ ceza sahası içerisinde topla buluşursa ne yapar ne eder arkadaşlar? Saplar ve sapladı. Ama şöyle bir şey var. Icardi'nin attığı gol arkadaşlar. O gol yetmiş üçüncü dakikada geldi. Ee, Şalay'ın kazandırdığı bir top Ahmet Kutucu'ya. Ahmet Kutucu topu aldı. Rakibini geçerken düştü. Bu benim yorumum buradan ötesi. Ahmet Kutucu düştü. Eğer düşmeseydi o top muhtemelen Icardi'ye gelmeyebilirdi. Oradan pozisyon gereği Ahmet Kutucu kendi vurabilir, belki gol yapabilir vesaire ama düşünce boşta kalan topa hamleyi yaptı İCARDİ. Hemen gitti, golü attı, sapladı arkadaşlar. Ee, İCARDİ, İCARDİ e, bu saplama işlerini iyi beceriyor. Ondan sonra da seksen dokuzuncu dakikada yine e, bir ön alan baskısı sonucu e, rakip e, o defansın yaptığı hata sonucu Barış topla buluştu. Boş pozisyondaki Yunus'u topla buluşturdu ve Yunus da arkadaşlar ne yaptı? Golü attı. Şimdi Galatasaray iki sıfır öne geçtikten sonra bizler rahatladık. Hepimiz rahatladık. Galibiyet kesinleşti. Hal böyle olunca da Galatasaray iki golle kazandı. Şimdi arkadaşlar Galatasaray iki golle kazandı kazanmasına ama bildiğiniz üzere ayın on sekizinde <clears throat> Şampiyonlar Ligi e, maçı var. Frankfurt deplasmanına Almanya'ya gidilecek. Almanya'da Galatasaray elbette böyle oynamayacak. Biz oynanan futboldan çok memnun kalmadık. Galatasaray'ın daha rakibini boğacağını, baskı, pres her şeyi yapacağını bekliyorduk. Ama tabii Uğurcan'ın e, ilk defa forma giymesi, İlkay'ın ilk defa forma giymesi, şahsen benim bütün dikkatim İlkay'daydı. Ama işte bu ilk maçlarda böyle sıkıntılar zaman zaman olabiliyor. Her neyse mesele o değil ama Okan Buruk'u arkadaşlar, Okan Buruk maçtan sonra yaptığı açıklamada bu olimpiyat stadı dedi. Hele bir gündüz maçı, hele olimpiyat stadı olunca biz zaten dedi böyle sıkıntıları hep yaşıyoruz dedi. Okan Buruk ne demiş? Zor bir maçtı. Maçtan önce de söyledim. Hem gündüz maçı hem de olimpiyat stadyumu. Bu stadyum zor bir stadyum. Seyretmek için çok kötü, çok zor bir stadyum. Burada oynamak çok zor. Belki bunu bir şekilde düzeltebilirler gibi bir açıklama yapmış. Ama bu arada arkadaşlar e, İCARDİ yavaş yavaş takıma dönüyor. Tabii şimdi burada Osimhen'in olmayışı belki de bizim o beklediğimiz boğucu ilk kırk beş dakikada veya ilk yirmi dakikada beklediğimiz iki üç gol gelmedi. Çünkü Osimhen bambaşka bir ruh. Galatasaray takımı Osimhen'le oynamaya baya baya bir alışmış vaziyette. Şimdi İCARDİ sakatlıktan yeni geliyor. Bir de İCARDİ'ye yönelik böyle abuk subuk saçma sapan eleştiriler var ya. Yok efendim işte kilosu vardı da Galatasaray hamamına gitsin de Galatasaray hamamına giderken o yanında o eleştiriyi yapanları da bir götürecek. Onlara da bir kese atacak sonunda İCARDİ yani. Böyle abuk subuk saçma sapan konuşuyorlar. Neyse İCARDİ sapladı. Onların alayına da böyle saplamış oldu diyelim ve yürüyelim. Şimdi gördüğünüz gibi ekrana puan cetveli geliyor. Ne dedik arkadaşlar? beş maç on beş gol, bir gol yemiş, artı on dörtlük averaj var, on beş puan var ve e, tabii ikinci sırada Trabzonspor var. Trabzonspor'un on puanı var. Bir maçı eksik. Umuyoruz, diliyoruz ki Trabzonspor yarın o puanını, on olan puanını on üçe çıkarır. O zaman <laughs> bambaşka bir güzellik yaşıyor oluruz arkadaşlar. Ben şahsen ona inanıyorum. Trabzonspor'un e, yarınki maçta Fenerbahçe'yi rahat yeneceğine böyle bir e, inancım var. Şimdi İCARDİ ne diyor arkadaşlar? Diyor ki maçtan sonra Metin Oktay'ın vefatının yıl dönümüydü bugün diyor. Doğru. Bugün rahmetlinin e, ölüm yıl dönümüydü. Çok önemli bir gündü bizim için. Tarihin ne kadar büyük olduğunu göstermek gerekiyordu diyor. Severek yaptım diyor ki o Metin Oktay selamını yapmıştı biliyorsunuz arkadaşlar.
E, bu hareketi severek yaptım diyor. Galatasaray büyük, daha da büyük olacak her zaman diyor. Bunu zaten İCARDİ her seferinde söylüyor arkadaşlar. Okan Buruk'un maçtan sonra açıklamaları var. Böyle ara ara, ara geliyor ekrana ama kusura bakmayın. Okan Buruk diyor ki Osimhen'in durumu birkaç gün içinde netleşecek, oynayacak diye umuyoruz. Ağrıları var. Tolere edilebilecek durumda olacak mı? Bakacağız diyor. Ayın on sekizindeki Frankfurt'taki maç için arkadaşlar. İnşallah oynayacak duruma gelir. Osimhen Galatasaray için çok önemli. Şampiyonlar Ligi ilk maç Osimhen mutlaka olmalı. O ve Okan Buruk devam ediyor arkadaşlar. Diyor ki Barış'la ilgili bu defa konuşuyor. Barış iki hafta sonra ilk defa oynadı. Onu da özel olarak planladım. Onu da onu da maçın devamında kullandık. Bir sonraki maçta hazır olacak. Davinson'u oynatıp oynatmamayı aslında düşünüyorduk. Oyuncu değişikliğiyle onu korumaya aldık diyor ki. Çünkü Davinson'un arkadaşlar e, biraz sahada ruh gibi dolaştığını, heyecanından uzak olduğunu, hatalar yaptığını gördük. Demek ki e, kafasına taktığı bir sakatlığı var. Hele hele boş bir pozisyonda topu kornere atması çok ilginçti. Hepimiz şaşırmıştık. Ama neyse bunlar oluyor. Ve Okan Buruk İCARDİ ile ilgili ne söylemiş onu da görelim. Diyor ki Icardi'yi daha kısa tutmayı planlıyordum. yüzde yüz hazır değil ama süre aldıkça daha iyiye gidiyor. Daha kısa tutmak istiyordum ama gole ihtiyacımızın olması nedeniyle süresini uzattım. Aynı şekilde İlkay'ı da tuttum. Onu da almayı düşünüyordum. O da tam oynayamadığı için biraz daha takımın gerisinde diye bunları söylüyor Okan Hoca arkadaşlar. Bakalım sırada ne var? Ha sırada arkadaşlar bizim milli takımda yer alan oyuncularımız, Avrupa'da oynayan Arda Güler bir gol atmış, Kenan Yıldız bir gol atmış, Hakan Çalhanoğlu bir gol atmış ve Can Uzun. Can Uzun da arkadaşlar Galatasaray'ın rakibi Frankfurt'ta oynuyor ama şöyle bir şey, Frankfurt bu hafta üç bir mağlup oldu. Leverkusen'e mağlup oldu üç bir. İki tane frikikten gol yediler. İşte o üç bir mağlup oldukları maçta Can Uzun bir gol atmış ve İCARDİ. İCARDİ diyor ki beni eleştirmeye devam edin diyor. Ben ise diyor gollerimi atmaya devam edeceğim diyor. Çok güzel, çok güzel söylemiş. Ve Okan Hoca Olimpiyat Stadı'nda gündüz maçı oynamak en büyük korkularımızdan biri diye bunu da ilave etmiş gülerek. Ve burada arkadaşlar ekranda görüyorsunuz. Burada iki saplamacı var. Önce İCARDİ sapladı. Peşinden Çırak Yunus attı golü ve iki gol atan taraftarı böyle selamlıyor. İki gol altı üç puan geldi arkadaşlar. İki oyuncudan ve burada da bir güzellik var. Burada da arkadaşlar Okan Buruk, Eyüpspor Teknik Direktörü Selçuk Şahin ile maçtan önce böyle bir güzel görüntü verdi. Yalnız e, Selçuk Şahin'in maçtan söylediği, maçtan sonra söylediği güzel bir şey var. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. İyi bir galibiyet aldılar, e, hak ettiler diyor ve bu arada İlkay'la e, Icardi'nin oynamış olmasının Galatasaray'ın biraz temposunu düşürdüğünün, bunun da kendileri için bir avantajı olduğunu ama bunu kullanamadığını sözlerine eklemiş. Bu arada yine Icardi ile Aslan'la ilgili güzel bir grafik var. Biraz önce söylemiştim. Muslera ilk maçına Galatasaray'da Olimpiyat Stadında çıkmış ve e, aynı şekilde Uğurcan da ilk maçına e, Olimpiyat Stadında çıktı. No Icardi, no party diyor. Icardi olmayınca parti olmuyor. Ama arkadaşlar gördüğünüz üzere Icardi dönüyor. Uğurcan kaleyi devraldı. İşte hem Icardi'nin hem Yunus'un, ki Yunus biraz bencil olmasaydı, biraz dikkatli olsaydı, hele hele maçın son bölümünde arkadaşlar, son bölümünde ben tahmin ediyorum ki Barış Alper girdikten sonra özellikle, ki bunu da hemen söyleyelim, Barış Alper'in girmesi Galatasaray'ın oyununa bir hareket getirdi, çabukluk getirdi, pozisyon zenginliği getirdi. Arka arkaya işte Barış Alper'in direkten dönen topu var, yakalanan çok önemli pozisyonlar var. Hele hele bir pozisyonda, eğer o pozisyonda arkadaşlar Barış Alper kendi vurmayıp da yanındaki Ahmet Kutucu'ya yuvarlasaydı üçüncü gol gelebilirdi ama Barış Alper'i de anlamak lazım. Oradan bir gol atıp hiç şüphesiz taraftarla bütünleşmek istiyordu. Uğurcan Çakır arkadaşlar, Galatasaray'da çok güzel karşılandım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Burada olduğum için mutluyum. Galatasaray için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım şeklinde bir açıklaması var. İşte maçın sonucunu gösteren böyle Icardi'li ve de Şalay'ın galiba bir fotoğrafı. Yanlarında da Yunus var. iki sıfırlık grafik var ve bu fotoğraf önemli arkadaşlar. Bu ekrana gelen fotoğrafımız önemli. Çünkü burada hem Metin Oktay'ın yıl dönümü olması nedeniyle hem de Barış Alper'in arkadaşlar, Barış Alper'in o hani yaşadığı transfer transfer muhabbetlerinden sonra ve bir de hani özür değil de bir güven tazeleme muhabbeti vardı. İşte o güven tazeleme falan en sonunda Metin Oktay'ın rahmetlinin ölüm, ölüm yıl dönümü nedeniyle böyle güzel bir Metin Oktay selamlamasıyla yerine oturmuş oldu. Artık kırgınlıklar tahmin ediyorum giderildi ve bundan sonrasına bakacağız. Arkadaşlar şimdi bazı görüntüler vardı. Bir hızlı bir şekilde eğer o tarafa geçersek bakalım burada neler var, onlara bir bakacağız. Şimdi arkadaşlar evet burada bir yine İlkay'la Icardi'nin e, sevinci var Icardi'nin golünden sonra. Biraz önce gösterdiğim grafik var. Yunus'un, evet şöyle bir açarsak sesini.
İşte böyle biliyorsunuz gol grafikleri ekrana geliyor. Bu, bu da Icardi'nin arkadaşlar. Bir Icardi'nin bir de Yunus'un gol grafikleri ekrana geliyor. Böyle gol efektleriyle birlikte. Ya sesi açmayı unutmuştuk değil mi? Bir kere daha açalım sesi. Bakalım bir de. Evet. Bunları da gördükten sonra arkadaşlar devam edelim. Burada da Icardi'nin evet gol efekti görüntüsüyle beraber onu da gördük. Devam edelim. Burada arkadaşlar Uğurcan'ın maç sonu Uğurcan tribünlere böyle gitti. Böyle büyük bir coşku, heyecanla selamlama oldu ve Uğurcan'a büyük bir moral verildi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere Uğurcan bu güzelliği ilk defa yaşadı. Sonra arkadaşlar soyunma odası, dikkat edin, Icardi bu güzel görüntüleri yine vermeye devam ediyor. Çocuklar ki bunlar Eyüpspor formasıyla orada yer alıyorlardı. Hepsi Eyüpsporlu çocuklar bunlar ama gördüğünüz üzere Icardi ile kurdukları bağ, dostluk, sevgi burada kendini çok net bir şekilde bir kere daha gösterdi arkadaşlar. Yine burada da burada da maçtan sonra biliyorsunuz kale arkası şovu var ya. Bu kale arkası şovu arkadaşlar, şöyle biraz hava gelsin içeri. Kale arkası şovu Barış Alper'le başlatıldı. Sonra devreye Uğurcan girdi, Singo girdi ve keyifli bir şekilde üç puan geliyor arkadaşlar. üç puan geldikten sonra, üç puan geldikten sonra ötesi önemli değil. Evet, şimdi bu güzelliği gördük. Nasıl bir coşku var, nasıl bir heyecan var. Galatasaray coşkusundan, heyecanından, şunundan, bunundan hiçbir şey kaybetmemiş durumda. Bu arada e, Görkem'in e, başına oradaki alet geliyor. Onu söküp çıkarabilirsin yerinden. <laughs> Evet, arka tepesinde bir alet var. E, şimdi Görkem dedim ya, kendin pişir kendin ye hikayesinden kurtuldum. Şu anda e, rahatım ben. O istediği gibi tarıyor, bakıyor, yıldızları gösteriyor, Atatürk'ümüzü gösteriyor, imzalı formaları gösteriyor, ekranı yaklaştırıyor, uzaklaştırıyor. Böyle keyifli bir şekilde program yapmak iyi de oluyor. Bu arada arkadaşlar yine işte Galatasaraylı futbolcular iki sıfırlık grafik ve burada da yine bunlar ekrana geliyor. Herkes mutlu ve barıştılar e, muhabbeti adı altında Yine bir görüntü var. Galatasaray taraftarları Barış Alper'le e, o soğuk e, yani buzlar eritildi. Eritilmiş olan buzlar bundan sonra daha önemli olacak. Ve şunu gördük arkadaşlar. Şimdi Osimhen'in ve de Barış Alper'in Galatasaray için çok önemli olduğunu anlıyoruz. Bu iki oyuncunun olmazsa olmazlardan biri. Tabii ki İCARDİ ceza sahası içerisinde topla buluştuğu anda affı yok. Bir defa buluştu, golü yaptı. Ama tahmin ediyoruz ki bundan sonra Frankfurt maçıyla arkadaşlar özlenen beklenen Galatasaray'dan biz esintiler görmeye başlayacağız. Şunu söyleyebiliriz. Maç oynanırken hepimiz kızdık, birbirimize söylendik. Ya işte kardeşim bu da olur mu? Niye Galatasaray yavaş oynuyor? Niye topla buluşan topu işte üç defa, beş defa, on defa düzeltiyor? Hemen topla vedalaş kardeşim. Vedalaşmıyor. Düzeltiyorlar, bakıyor, basıyor, çekiyor. İşte tercih hakkını geriye doğru kullanıyor. Ya ileri doğru kullan şu topu. Yani bilmiyorum, baya baya böyle bir oyunu yavaşlattılar, boşluklara sığındılar. Ama şöyle bir görüntü vardı benim anladığım kadarıyla ki bundan önceki Rize Spor maçında da ben onu anladım. Galatasaraylı futbolcular son derece rahatlar. Ya aa, nasıl olsa biz buradan üç puanı alacağız diyorlar. Ve zaten son bölüme doğru rakibi iyice duman ediyorlar, çözüyorlar. İşte buradaki bu Eyüp maçında da aynı şey oldu. Son bölümde, son on dakikada, on beş dakikada arkadaşlar girilen pozisyonlar değerlendirilmiş olsaydı Galatasaray maçı üçe, dörde, beşe çok rahatlıkla götürebilirdi. Peki rakip takımın pozisyonu var mı? Hayır. Rakip takım mümkün olduğunca savundu, savundu ama öyle aman net gol pozisyonları bulma, Galatasaray kalesini zorlama adına fazla bir şey yaşamadı. Ama sonuç itibariyle arkadaşlar Galatasaray üç puanı iki golle almasını bildi. Ve benim özellikle dikkat ettiğim oyunculardan biri İlkay'dı. İlkay Galatasaray takımına çok katkı verecek arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. İlkay'ı ben Galatasaray için hem e, önümüzdeki yıllar için hem bu mevsim, mevsim için çok büyük bir kazanç olarak görüyorum değerli kardeşlerimiz. Ve e, İCARDİ arkadaşlar golü, golü attıktan sonra arkadaşlar golü attıktan sonra tribünleri böylesine selamladı. Böylesine tribünlerle diyaloğunu kurdu ve o aşkın olayım belki rakip saha olduğu için söylenmedi ama ha, <laughs> peki burada ne var diyeceksiniz. Buranın sesini vermiyorum. Bu bugün gündüz bölümünde çektiğim e, sohbette kullandığım e, bir bölümdü arkadaşlar. Biliyorsunuz on iki dev adam Avrupa Şampiyonası için finale kaldı. Ya pazar akşamı hiç şüphesiz Almanya ile oynayacağımız final maçından biz şampiyonluk bekliyoruz. Ve Ergin Atamanlı e, milli takımın on iki dev adamın arkadaşlar çok büyük bir başarısı var.
Tabii ülke olarak milli takımın bu büyük başarısından mutluluk duyduk. Herkes, hepimiz çok mutluyuz ama bir kesim var ki o bir kesim bundan mutlu değil, memnun değiller. İşte bu yüzden de memnun olmayan kesime biz buradan bir mesaj gönderdik. Şu mesajı gönderdik. Arkadaşlar kusura bakmayın, bunu vermek durumundaydım. Çünkü Ergin Ataman hakikaten başarılı koç. E, tabii şimdi düşünebiliyor musunuz? Türkiye şampiyonu bir takımdan on iki dev adamın milli takımın kadrosunda oyuncu yok. Niye? Oyuncu vermiyorlar. Neden vermiyoruz? Efendim biz koça karşıyız. Yok şuyuz, yok bu. Ya kimsiniz kardeşim? Yapmayın etmeyin bunları, değil mi? Yani böyle saçma sapan rezalet şeylerden dolayı işte Ergin Hoca'nın da böyle çok net bir e, mesajı var. Ergin Hoca da diyor ki kardeşim hadi diyor yallah diyor ittirin gidin diyor yani. Bütün mesele bu. Arkadaşlar şunu fazla üzerinde durmayalım. Galatasaray'ın işte oynadığı futbol e, Eyüpspor karşısında eleştirilebilir. İşte şu niye oldu da bu niye olmadı. Hiç öyle bakmayalım. Bu önemli olan arkadaşlar Şampiyonlar Ligi maçı öncesi beşte beş yapmış olmak çok önemliydi. Bakın kolay değil. beşte beş yapmışsınız e, ve on beş gol atmışsınız. Ne bileyim artı on dörtlük bir averajınız var. Yani her şey çok iyi giderken e, önemli bir Avrupa maçı öncesi, Şampiyonlar Ligi maçı öncesi, evet istediğimiz gibi de biz istiyoruz ki beş sıfır olsaydı neden yedi olmadı, neden sekiz olmadı da diyebilirdik. Ama her şeye rağmen kazanılan bir maç. Ha, bunu da ekranda çok fazla tuttuk. Buradan da çıkalım dilerseniz arkadaşlar. Ergin Hoca'nın işte dediğim gibi ekranda puan cetveline bir kez daha baktığımız zaman on beş atılan gol, beş maçta sıfır beraberlik, sıfır e, mağlubiyet, mağlubiyeti zaten inşallah hiç görmeyeceğiz de bugün sezon sonuna kadar. Dolayısıyla on beş puan bu az şey değil arkadaşlar. Bunlar gerçekten Galatasaray adına büyük artılar. Bunların devamının gelmesi lazım. Hiç şüphesiz arkadaşlar Icardi'nin dönmesi, Yunus'un tekrar e, düzelmesi, Barış Alper'in takıma dahil olması, Osimhen'in sakatlığının geçecek olması, İlkay'ın alışma döneminin kısa sürecek olması, Singo'nun takıma girmesi, Uğurcan'ın kaleyi tam olarak e, böyle e, e, rahat bir şekilde ele avuca almasıyla arkadaşlar, e, zaten Sar Torreira'sıydı, Sanchez'iydi, diğerleriydi. Hepsi arkadaşlar bambaşka bir güzelliği yaşıyor olacağız. Bundan sonra tam destek, hep destek anlayışıyla Galatasaray yoluna devam edecek. E, oynanan futboldan, atılan gollerden e, belki az bulabiliriz. Eleştirilecek yanlar olabilir. Belirli kurallar içerisinde eleştirilerimizi yaparız. Ama sonuç itibariyle Galatasaray iki gol, üç puan.
Frankfurt maçı öncesi bu güzel bir gelişmeydi dedikten sonra hepinize enişten saygılar, selamlar gönderiyorum değerli kardeşlerimiz. Bu akşamlık noktayı koyalım. En rahat, en rahat e, çekimlerinden birini yaptık arkadaşlar. Çünkü hiçbir sıkıntım olmadı. Rahat oldum. Gayet keyifli bir şekilde. Hani e, Görkem'e yıktık her şeyi. En ufak bir şey olsa derdim ki vallahi bende kabahat yok, Görkem onu göstermemiş, bunu göstermemiş derdik. İşte ekrana iki sıfırlık galibiyet, üç puan. iki sıfıra da üç puan veriyorlar. on sıfıra da üç puan veriyorlar. Oynanan futbol, oynanan futbolu biz inşallah Frankfurt maçında göreceğiz. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Beğenmeyi, paylaşımı lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın kardeşlerim.